Herkese merhaba, ben Purtan Temiz kanalıma hoş geldiniz. Bugün Tenet filmini inceleyeceğim. Eğer hazırsanız hemen başlayalım. Gerçek zamanın ötesinde bir yerde casusluk görevini yerine getirmeye çalışan Tenet, bir anda kendisini dünyayı kurtarmak için bir savaşın içerisinde buluyor. Yani şöyle <laughs> söyleyeyim, savaşın içerisinde dahil oluyor. Savaş var aslında, kendisi o savaşa dahil oluyor gibi bir takım şeyler oluyor işte. Filmimizin yapımcısı Christopher Nolan. Şimdi ilk Nolan filmi olduğunu öğrendiğim zaman direkt dedim ki tamam, bu film çok güzel gelecek. Direkt. Çünkü biliyor musunuz bilmiyorum ama Inception filmini yapan kişi kendisiydi. Inception filmi çok güzel bir filmdi. Şimdi çok uzun zaman sonrasında böyle bir film yaptı. Inception'ın öncesinde de filmleri vardı, Interstellar gibi. Öyle olduğu için ben kendisinin bu filminin çok güzel olacağını tahmin etmiştim zaten. Filme sinemada gitme gibi bir düşüncem vardı. iki bin yirmi yılının Nisan yılında çıktı diye hatırlıyorum ama biliyorsunuz o zaman karantina falandır filandır derken hiç gitmedim. Türkiye'de vizyona girdi diye hatırlıyorum. Ama hiç gitme gibi bir düşüncem olmadı. Film çıktıktan sonra izledim ve çok güzel bir film. Tek kelimeyle mükemmel bir film. Film mükemmel olmasına rağmen çoğu şeyini anlamadım. Evet. Gerçekten filme dair çok büyük bir bilgim yok. Yani izliyorum ve o kadar karışık geliyor ki film. Belli bir süre sonra gerçekten sıkılıyorsunuz. Çünkü hiçbir şey anlamıyorsunuz. Belki benimle alakalı bir durum bu. Bilmiyorum ama ben ciddi ciddi çok fazla bir şey anladım. Ha, anladım tabii ki ama bir olaylar oluyor filmin içerisinde. Bir o oluyor, bir bu oluyor, bir oraya kaçıyor gidiyor falan. Ve donuyorsunuz, ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Inception'a bin basan bir film. Yani Inception yanında çocuk oyuncağı gibi bir şey kalıyor bu filmin yanında. Gerçekten çok karışık bir film. Benim karışık olarak izlediğim film veya diziler arasında ilk sırada Dark dizisi vardı. Onun sonrasında Inception filmi vardı. Şimdi her şey <laughs> tamamıyla değişti. İlk sırada Tenet filmi var, ikinci sırada Dark dizisi var, üçüncü sırada ise Inception var. Ya tabii ki daha karışık şeyler izlemiştim de şu an hatırlamıyorum. Şu an videonun içerisinde çekiyorken bir anda aklıma geldiği için bunu söylemek istedim. Filmimiz aslında çok güzel. Tam bir sinema dehası, inanılmaz güzel görüntüler var. Yani o kadar güzel ki ben bayıldım. Özellikle savaş sahnesine. Savaş sahnesine bayıldım. İnanılmaz güzel bir şekilde gidiyor ve tek çekim olarak yapılmış. Tek çekim olarak şunu bahsetmiyorum size. Hani kamerayı açtınız, çekmeye başladınız, oldu. Ondan bahsetmiyorum. Şu şekilde. Şöyle bir hayal edin. Şuradan birileri geliyor, buradan birileri geliyor. Ee, veya iki kişi de buradan ayrılıyor gibi düşünebilirsiniz. Nasıl düşünürseniz düşünün. Şimdi o iki sahne normalde ayrı ayrı çekilse yeşil ekranla eklenir falan diye düşünüyorsunuz. Öyle değilmiş. Şimdi savaş sahnesini görmediğiniz için anlamıyorsunuz ne demeye çalıştığımı. İzledikten sonra filmi anlayacaksınız. Hani o kadar büyüleyici bir şey ki, o kadar fazla insan var. Küçücük bir hata bile yok. Yani minnacık bir hata bile yok. O kadar güzel bir şekilde yapılmış ki.
Ve gerçekten tek çekimle yapılmış. Hani yeşil ekran yapılmamış. İki farklı, aynı ortamda iki farklı çekimi yapılıp iki farklı çekimi birleştirme olmamış. Sadece tek bir çekim üzerinden yapılmış. Oyunculara ve figüranlara gerçekten mükemmelsiniz <laughs> dedim filmi bitirdikten sonra. Bitirdik, yani filmi izlerken anlamadım. Sonrasında araştırınca anladım. Tek çekimde yapıldı. Hani iki sahneyi ayrı ayrı çekip birleştirmediklerini o zaman anladım. Onun sonrasında film daha bir güzel geldi bana ve kesinlikle tekrar tekrar izleyebileceğim filmlerden biri. Ha, şu anda tekrar izler miyim? Hayır. Çünkü beynimi yakmak istemiyorum. Beynim baya baya yandı doğruyu söylemek gerekirse. Çünkü düşünüyorsun ne oluyor, ne ediyor falan filan diye. Başka ilerleyen bir zamanlarda izleyebilirim. Inception filmi de benim için öyle. Inception filminde de hani canım sıkıldığımda değil tabii ki de hani canım istediği zaman oturayım izlerim tarzında olan bir film. Bu film de aynı şekilde öyle oldu. Size tavsiyem filmde ne olduğunu düşünmeden izleyin. Çok kafa yormayın. Çok kafa yorursanız anlamıyorsunuz. Gerçekten anlamıyorsunuz. Her ince ayrıntıya bakmaya çalışıyorsunuz ve anlamıyorsunuz. İlk bir izleyin, bitirin. Bitirdikten sonra düşünürsünüz. Şunu ha şöyle mi olmuştu, böyle mi olmuştu. Ve izledikten sonra bir daha izlemek isterseniz bir daha izlersiniz. Ama şunu söyleyeyim size. İzlediğiniz zaman ya filmi çok seveceksiniz ya da filmden nefret edeceksiniz. İkisinden biri. Ya diyeceksiniz ki vay iki buçuk saat mükemmeldi diyeceksiniz veya iki buçuk saatimi bu film için mi harcadım ben diyeceksiniz. Ben ikisinden de değilim. Filmi sadece beğendim. Wow etkisi yarattı bende tabii ki. Ama böyle çok beğendim, bayıldım tarzı gibi bir şey yok. Güzeldi benim için. Tekrar izler miyim? İzlerim. Onun için kesinlikle bir bakın diye düşünüyorum. Filmin sadece savaş sahnesi için izlenir. Öyle söyleyeyim. Yani sadece o savaş sahnesi için mükemmel bir şey ya. Mükemmel bir şey. O kadar savaş sahnesi olan filmler izledim. Bu kadar güzelini gerçekten izlemedim. Birçok kişi çok beğenmemiş, çok karışık demiş. Öyle. Ben de çok karışık olduğu için pek beğendiğimi söyleyemem. Hani karışıklığı kenara koyarsam eğer filmin genel olarak gidişatı, konunun ilerleyişi vesaire vesaire. Gerçi konunun ilerleyişinden dolayı birazcık kafamız karışıyor. Bizim filmin girişiyle ortalar sonu. Bir karmaşa içerisinde. Hani filme zaten bir löp diye dalıyorsunuz. Sonrasında ilerliyor bir şeyler. Bazı yerler hareketli, bazı yerler hareketsiz. İnanılmaz güzel bir şekilde gidiyor. Çok fazla seyirci filmden inanılmaz şekilde sıkılmış. Çünkü hiçbir şey anlamamış. Ben de öyle. Bir kırk beş dakika sonrasında baltalar koptu, ben de hiçbir şey anlamamaya başladım ama izlemeye devam ettim. Size de öyle olursa izlemeye devam edin diye düşünüyorum. Filmin içerisinde her şey çok hızlı geçtiği için bazı şeyleri kaçırma gibi bir ihtimaliniz olabiliyor. Pat diye hani izliyorsunuz, izliyorken bir anda dikkatiniz dağılırsa, başka bir yere bakarsınız ve film hala dönüyor olursa orada o zaman kaçırma ihtimaliniz olabilir. Önemli yerlerdeyseniz. Ki filmin çoğu yeri zaten önemli ona bakacak olursanız.
Onun için dikkatli izlemeniz gerektiğini düşünüyorum. Çünkü kaçırdığınız zaman sinirleriniz bozuyor. Ne olmuştu lan falan tarzı bir, bir noktaya giriyorsunuz ve iyice karışıyor film ondan sonra. Ben yaklaşık bir saatini izledim. Onun sonrasında baktım bir yerleri kaçırmışım. otuzuncu dakikaya geri geldim. O şekilde devam ettim. Çünkü anlamıyorsun. <laughs> Yani bir yeri kaçırdın mı kaçırıyorsun. Öyle bir sıkıntı var. Dark'ta olduğu gibi değil veya Inception'da olduğu gibi değil. Dark'ta bir tek isimlerde karışıklık vardı. O kadardı. Inception filminde genel olarak çok büyük bir karışıklık yoktu. Niye bu kadar abarttınız Inception'ı anlamadım. Hani karışıklık, kafa karışıklığı konusunda niye bu kadar abarttınız anlamıyorum. Ama Dark ve Inception'la kıyasla bu film basmış gitmiş onları. Öyle yani benim için. Benim için filmin iki tane kötü yanı var. Birinci yanı ses. Ses ve ses derken şundan bahsediyorum. Konuşma sesiyle arkadaki müzik sesi arasındaki uyum berbat. Yani gerçekten çok kötü. Sinemada izleseydim böyle olur muydu bilmiyorum. Ama evde izlediğim için bunun farkına vardım ve inanılmaz rahatsız etti beni. Şöyle açıklıyorum size. Filmi izliyorsunuz. Atıyorum hani şu şeyler var ya, yüzde var ya, ses yüzdesi. Ses yüzdesini yüzde yüzde izliyorsunuz. Ses, hani konuşulan ses gayet düzgün bir şekilde geliyor. Bir dakika sonra konuşma bitiyor, şarkılı bir noktaya geliyoruz. Enstrümantal bir müzik geliyor arkada. Enstrümantal müzik o kadar yüksek oluyor ki başınız ağrıyor. Onun sonrasında indiriyorsunuz sesi birazcık. Atıyorum yüzde elliye indiriyorsunuz. yüzde elliye indirdiğiniz zaman ses gayet güzel bir şekilde geliyor. Sonra bir dakika sonra müzikli sahnemiz geçiyor, konuşmaya geliyor. Konuşmadan hiçbir şey anlamıyorsunuz. Sesi tekrardan yükseltmeniz gerekiyor. Ve bu kadar sesi yükselt indir, yükselt indir mevzusu benim başımı inanılmaz şekilde ağrıttı. Ki zaten filmin içerisinde çalınan enstrümantal şarkılar benim pek tarzım olan, pek dinleyebileceğim tarzda şarkılar değil. Benim başımı ağrıtan şarkılar. Öyle olduğu için bu tarz şarkıların olması, aynı zamanda ses durumunda böyle bir sıkıntının yaşanmasından dolayı inanılmaz şekilde başım ağrıdı ve belli bir süre sonra filmi durdurup bir yarım saat, bir saat uzanıp o şekilde geri izlemek zorunda kaldım. Çünkü başım çatlıyordu filmi izliyorken. İkinci büyük sıkıntımız ise filmin içerisinde duygu yok. Aslında var ama siz o duyguyu alamıyorsunuz. Hiçbir şekilde güzel gelmiyor. Hani duygusuz bir filmmiş gibi ilerliyor. Herkesin düşüncesi de bu zaten. Filmdeki en büyük eksiklik duyguydu diyorlar. Gerçekten de öyleydi benim için. Ben mesela duyduğum zaman bu filmin hani Christopher Nolan'a ait olduğunu duyduğum zaman dedim ki tamam. Inception karışımı aynı zamanda Interstellar karışımı olacak diye bekledim. İkisini bir arada karıştırır diye düşündüm. Öyle bir şey olsaydı mükemmel olurdu. Hani kafa karıştırıcı açısından Inception filmine bayağı yükseliyoruz. Duygu açısından Interstellar filminin yarısına bile gelemiyor. Yani yüzde beşinde yüzde onunda falan hiçbir şekilde duygu yok filmin içerisinde. Öyle olduğu için biraz daha duygu olsaydı ben daha çok sevinirdim diye düşünüyorum. Çok farklı ve ilginç bir konuya sahip olduğu için bundan dolayı da ayrı bir beğendim film. Hani böyle bir konu beklemiyordum. Zaten önceki videolarımda da dile getirdiğim gibi fragman izlemeden izliyorum ben filmleri veya dizileri. Öyle olduğu için böyle bir konu geleceğini hiçbir şekilde beklemiyordum. Hani bir casus vardır, ajandır falan, hani afişinden dolayı öyle bir düşünce içerisindeyim ama böyle bir filmi Zamanla <laughs> alakalı böyle bir filmi hiç mi hiç beklemiyordum. Filmin aşırı hareketli başlaması ve aşırı hareketli bir şekilde ilerlemesine bayıldım. Ben aksiyon filmlerini seven bir insanım zaten ama aksiyon filmlerinde bazı şeyler vardır. Aksiyon çok fazla kaçar. Gerçekten çok fazla kaçma gibi bir durum olabilir. Bu filmde birazcık öyleydi. Birazcık fazla kaçmıştı açıkçası. Ama o kadar da abartılacak derecede bir abartıya kaçılışı yoktu yani. Gayet düzgün bir şekilde tam tadında bir film, hani tam tadında bir aksiyon vardı diye düşünüyorum. Şimdi internette dolanıyorken insanların Inception filmiyle çok kıyasladığını gördüm. Inception filminin daha iyi olduğunu dile getirenler, daha iyi olmasının sebebinin daha akılda kalıcı ve daha iyi bir şekilde anladıklarını dile getirdiler. Haklılar mı? Haklılar. Hani Tenet filmiyle Inception'ı kıyaslayacak olursam ki kıyaslıyorum şu anda. E, kesinlikle Inception'ı önde tutarım. Hani Tenet filmi benim için arkada olan filmlerden biridir. Inception öndedir. Çünkü Inception'da hani konu ilerleyişi çok güzel bir şekilde ilerliyor. Yavaş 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 belli bir noktaya kadar geliyor. Hatta son dakikalara geldiğiniz zaman, hani filmin sonlarına doğru geldiğiniz zaman film hiç bitmeyecek gibi hissediyorsunuz. Tabii ki öyle olmuyor. Film gayet düzgün bir şekilde gidiyor. Bu filmde ben film bitmeyecek gibi hissettim. Aynı hisse kapıldım ama bu farklı bir histi. Zaten filmi anlamıyorsun. Filmi anlamamanın yanı sıra film hiçbir şekilde bitmeyecek gibi hissediyorsun. Sanki hala devam edecek gibi hissediyorsun. Film bittiğinde de birazcık öyle hissettim doğru söylemek gerekirse. Yani Inception filmi daha mantığa yatkın, daha herkesin anlayabileceği tarzda olan bir film. Ve hala herkes diyor ki ben Inception filmini her izlediğimde çok net bir şekilde anlamıyorum. Tam olarak ne demeye çalışıldığını anlamıyorum falan diyorlar. Ben bu Tenet filmini izledikten sonra dedim ki Inception filmini izleyeyim. Yıllardır izlemiyorum. İzledim, anlamayacak hiçbir şey yok filmin içerisinde. Gerçekten anlamayacak hiçbir şey yok. O kadar düzgün, o kadar net bir şekilde anlatıyor ki filmi. Hani ben ilk izlediğim zamanlarda on üç mü? Öyle, öyle bir şey dedim. Yok on beş. on üç, on üç biraz az oldu. <laughs> on beş yaşında gibi bir şeydeydim. Hani o zaman izlediğimde tabii ki anlamamam birazcık mantıklı yani. Çünkü daha çok küçüksün, bir de konu zaten ağır bir konu Inception'daki. Bu filmde, bu filmi o zaman izleseydim, hani on beş yaşında izleseydim hiçbir şey anlamaz, kapatırdım zaten. Inception en azından bitirdim. Ve benim lise dönemindeyken, ben sanırım lise iki veya lise üçteyken çıkmıştı, favori filmimdi zaten Inception. Sürekli izliyordum, sürekli. Benim e, lisedeki arkadaşlarım bile, bir tane M P dördüm vardı benim. M P dördüm de Inception'a atmıştım. <laughs> Tüm e, okula gidip geliyorken sürekli onunla birlikte izliyordum. İnanılmaz güzeldi. Yani Inception'la tam olarak kıyaslayacak olursam eğer, Inception izlemesi daha kolay bir film. Çünkü Inception filminde o kadar çok zorlanmıyorsunuz izliyorken. Ama bu Tenet filminde zorlanıyorsunuz. Tenet filmi de Inception filmi gibi birazcık hareketli. Gerçi ben izlediğim zaman e, Tenet filmi daha hareketli geldi. Inception birazcık sıkıcı geldi doğruyu söylemek gerekirse. Çünkü ben bundan öncesinde izlediğim zaman bir beş yıl falan öncesinde izlemiştim diye hatırlıyorum. Öyle olduğu için birazcık sıkıcı geldi. Hani fazla yavaş geldi. Daha hareketli bekliyordum ve daha hareketli hatırlıyordum. Şimdi bir de şey izledikten sonra, Tenet filmini izledikten sonra izlediğim zaman hani Aynı şekilde hareketlilik vardır diye düşündüm. Öyle değildi. Daha yavan bir şekilde ilerleyen ama güzel bir yavanlığı var. Kötü bir yavanlığı yok. Hani de, benim dediğim hani yavan, sıkıcı ilerleyen dediğim tarzı değil. Sıkıcı ilerliyor mu? İlerliyor. O da çok fazla bilgi aldığınız için, bir sürü olay olduğu için, bazı yerleri anlamadığınız için birazcık sıkıcı geliyor ve yavan gidiyor. Doğruyu söylemek gerekirse Tenet filminin en çok sevdiğim şeylerinden biri filmi anlamamam. <laughs> Yani çok garip gelecek biliyorum ama ben böyle anlamadığım şeyler genelde benim için challenge tarzı gibi bir şey olduğu için hani onu anlamak için daha çok uğraşma tarzında falan olurum ya. Hani sizde öyle bir şey var mıdır bilmiyorum ama mesela ben Dark'ta öyleydi. Dark'ın ilk sezonunu izledikten sonra ikinci sezon gelmeden önce birinci sezonunu izlediğim, birinci sezonu tekrardan izlemiştim ve birinci sezondaki tüm isimleri ezberlemeye çalıştım. Kim kimdi onu ezberlemeye çalıştım. Hani bu challenge benim için. Hani dizi ve film izlemeyi çok sevdiğim için bu inanılmaz güzel gelen bir şey. Bu Tenet filmi de öyle oldu. Ha, ne zaman anlarım bilmiyorum. Ha, anlamak istesem otururum videolar izlerim veya makaleler okurum. Ama istemiyorum. Kendim izleyerek anlamak istiyorum. Aynı Inception filminde olduğu gibi. Inception'da da bu şekilde olmuştu. Hani anlamamıştım bir takım şeyleri. Bir sonraki izlediğimde anlamıştım. Bir sonraki izlediğimde daha net bir şekilde anlamıştım. Bu filmde onlardan biri diye düşünüyorum. Bir de filmleri karışık yapmak Christopher Nolan'ın tarzı olduğu için onun içinde birazcık şey olmadı. Yani zaten karışık bir şey gelecek diye bekledim. Ama bu kadar karışık bekledim mi? Hayır. <laughs> Daha net, böyle daha anlaşılır bir şey bekledim. Bu kadar karışık olması birazcık moralimi bozdu. Ama dediğim gibi benim için bir challenge olduğu için mutlu oldum. Bu filmi izlemeden önce şöyle bir şey önerebilirim size. İlk olarak Inception filmini izleyin. Inception filminden sonra bu filmi izleyin. Öyle olursa eğer daha mantıklı bir şekilde anlama gibi bir şeyiniz olabilir. Filmlerin birbiriyle bağlantısı var mı? Kesinlikle yok. Ama e, yönetmenin ve yazarın mantığını anlamanız için hani belli bir gidişat içerisinde ilerliyor diye düşünürseniz eğer o düşünce de ilerlediği için hani izlediğiniz zaman Tenet filmini anlamanız en azından birazcık daha mantıklı olur diye düşünüyorum. Hani daha net bir şekilde anlarsınız ne demeye çalıştığını. Filmde gerçekten ses sıkıntısı olmasaydı film mükemmel bir filmdi. Duygusallığı bir kenara alabilirim. Duygusallıkta çok fazla sıkıntı yapmam yani. Çünkü çok duygusal olmayan filmler de izledik. Onlarda çok fazla sıkıntı yapmıyorum. Ama sesin bu kadar problematik olması benim sinirlerimi bozdu. O kadar sinirlerimi bozdu ki izliyorken sürekli baş ağrısı, zaten başım ağrıdığı için dikkatimi de veremedim. Öyle bir şey de var. Böyle bir durum söz konusu olduğu için filmi, gerçi filmi izlemek benim için bir işkenceydi doğru söylemek gerekirse. Çünkü başım çok ağrıyordu. Durdurdum, izledim, durdurdum. Parça parça izledim kısacası. Yani tek bir parça olarak izlemedim. Ortasında bir ara böldüm. Onun sonrasında devam ettim. Zaten savaş sahnelerinde falan iyice hareketlilik oluyor. Sesler iyice yükselmeye başlıyor. O zamanlar daha bir baş ağrısı oldu. Bıraktım, tekrardan oturdum. Bıraktım, dizi izledim. Çünkü gerçekten çekilir gibi değil. Yani o kadar çok baş ağrısı yapıyor ki insanda. Dayanamadım ben. Bundan dolayı çok Ya inanılmaz kötü bir etki yaptı bende. Hani keşke ses bu kadar kötü olmasaydı. Hani seste böyle yükselişler, inişler falan filan olmasaydı çok daha güzel bir film olabilirdi diye düşünüyorum. Daha fazla uzatmıyorum videoyu. Filme puanım on üzerinden sekiz diyebilirim. iki puanı neyden <laughs> kırdım? Birincisi ses. Ses aslında bir puanı sesten kırmadım. bir buçuk puanı sesten kırdım. Yarım puanı da duygusuzluktan kırdım. Onun dışında film mükemmel. Dediğim gibi sadece savaş sahnesi için bile izlenilebilir bir film. İnanılmaz güzel. Neyse, kendinize iyi bakın. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olun. Videomu beğenmeyi unutmayın ve film hakkındaki düşüncelerinizi yorum yaparsanız çok sevinirim. Aynı zamanda da çekmemi istediğiniz film, dizi veya incelememi istediğiniz bir albüm varsa eğer lütfen yorumlara yazın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.